Uzay sessiz ama bu sessizlik bir tehdidi gizliyor olabilir. Kötü medeniyetler var mı ve eğer avı başlatmaya karar verirlerse insanlığı neler bekliyor? Gökyüzüne, yeni dünyaların, yıldızların ve belki de diğer yaşam formlarının saklı olduğu sonsuz bir gizemin sembolü olarak bakmaya alışkınız. Peki ya evrenin soğuk karanlığında, yalnızca gelişmişlik açısından bizden üstün olmakla kalmayıp aynı zamanda düşmanca niyetlerde besleyen medeniyetler varsa? Devam etmeden önce, beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi paylaşın. Uzay, bilinmeyen ve çözülememiş hakkında birçok ilginç ve faydalı şey öğreneceksiniz. Bilim insanları ve ufologlar, evrenin sessizliğinin bir tesadüf olmadığını giderek daha fazla söylüyor. Bu düşman dünyaların varlığı anlamına gelebilir mi? Bilim insanları ve ufologlar onlarca yıldır uzayın neden bu kadar sessiz olduğunu tartışıyorlar. Uçsuz bucaksız uzayda var olması gereken milyonlarca uzaylı medeniyet nerede? Cevaplardan biri korkutucu. Sessizlik bir kamuflaj. Yüksek zekalar varlıklarını gizleyebilir, bizi izleyebilir ve doğru anı bekleyebilirler. Fermi paradoksu olarak adlandırılan durum bilim camiasında bilinir. Evrende bu kadar çok yıldız varsa, neden onların sakinleriyle karşılaşmıyoruz? Bir açıklama, Çinli yazar Liu Cixin tarafından ortaya atılan bir hipotez olan karanlık ormanın varlığıdır. Bu hipoteze göre, her medeniyet yoğun bir ormandaki bir avcı gibidir. Herhangi bir hışırtı, herhangi bir ışık sizi ele verebilir ve avcı, dost mu düşman mı olduğunu bilmeden sesin kaynağını yok eder. Bu nedenle birçok medeniyet sessiz kalmayı tercih edebilir veya tam tersine, önce saldırabilir. Ufologlar daha da ileri giderek, dünyanın uzun süredir gözetim altında olduğunu iddia ediyorlar. Gökten inen tanrılar hakkındaki kadim mitler ve antik çağlara ait gizemli eserler hayal ürünü değil, temasların kanıtı olabilir. Ama eğer bu temaslar gerçekten olduysa, gezegenimizi ziyaret edenler gerçekten sadece iyi niyetliler mi? İnsanlık tarihi bize, farklı gelişmişlik seviyelerindeki iki medeniyetin karşılaşmasının neredeyse her zaman daha zayıf olan için bir trajediye dönüştüğünü öğretiyor. Fatihlerle karşılaşan Amerikan yerlileri, uzaylıların açgözlülüğünün ve gücünün kurbanı oldular. Ya biz sadece galaksinin gelecekteki yerlileriysek ve yıldızların gölgesinde bir yerlerde onların fatihleri bizi bekliyorsa? Sözde UFO'ların sadece keşif araçları değil, küresel izlemenin bir parçası olduğu hipotezleri var.
Biz bir deney miyiz yoksa bir kaynak mıyız? Belki de insanlığın belirli bir gelişme seviyesine ulaşmasına izin veriliyor, ancak uzayın efendilerine tehdit oluşturmamak için sınırların ötesine geçmesine izin verilmiyor. İnsanlığın gelişiminde hiç de özgür olmadığı yönünde bir hipotez var. Belki de yalnızca belirli bir seviyeye kadar izin veriliyor. Henüz güneş sisteminin ötesine geçip uzayın efendilerine tehdit oluşturamayacağımız bir seviye. Teknoloji hızla ilerliyor gibi görünüyor, ancak kritik çizgiyi geçmemizi engelleyen her zaman görünmez engeller var. Daha geniş bir açıdan bakıldığında, medeniyetimizin tarihi kontrollü bir süreci fazlasıyla andırıyor. Gelişimde keskin sıçramalar, ani kültürel atılımlar, sanki dışarıdan biri tarafından aktarılmış gibi kadim halkların açıklanamayan bilgisi. Ve aynı zamanda, bizi tekrar geriye atan tuhaf başarısızlıklar, savaşlar ve krizler. Bir deneyin düzenlenmesine benziyor, bir adım ileri, iki adım geri, dengeyi kontrol et. Ama eğer bir deneysek, o zaman kimin çıkarına? Yapılıyor mu? Bilim için mi? Eğlence için mi? Yoksa uzayın perdesinin arkasına saklananlar için bir kaynak, biyolojik bir kütle, bir enerji pili miyiz? UFO topluluğunda uzun zamandır, dünyevi felaketlerin, salgınların ve hatta saldırganlık dalgalarının, nesnenin tepkisini gözlemlemenin unsurları olabileceği varsayımları var. Ve bu, gezegen büyüklüğündeki bir laboratuvardaki deneklerden başka bir şey olmadığımız anlamına geliyor. Bu hipotezle ilgili en rahatsız edici şey, deneyin sahiplerinin gerçek ilerlememizle ilgilenmiyor olmaları. İnsanlığa, hedefleri için ihtiyaç duyduğu kadar özgürlük veriliyor. Belki de yıldızlar ve uzak dünyalar hakkındaki hayallerimiz, görünmez bir kafesin duvarlarını fark etmememiz için yem olarak bırakılmış bir yanılsamadır. Ama başka bir seçenek daha var. Kötü medeniyetler, doğası gereği kötü olmayabilir, sadece hayatta kalma mantığına göre hareket ediyorlar. Onlar için biz, bastırılması gereken gürültülü bir sinyaliz. Sonuçta, savaşları ve yıkımlarıyla insanlığın bir gün yıldızlar arası uçuş gücüne kavuşursa saldırgan olmayacağını kim garanti edebilir? Ve işte büyük soru. Yarın düşman bir medeniyetin çürütülemez kanıtlarını alsaydık, hazır olur muyduk? Hükümetlerimiz, bilincimiz, bilimimiz hem geleceğimiz hem de sonumuz olabileceklerle karşılaşmaya hazır mı? Belki de gerçek çoktan yakındır. Belki de uzay bu yüzden sessizdir, sessizliğinde gizli bir dehşet vardır.
Onu uzak galaksilerde arıyoruz, radyo teleskopları inşa ediyoruz, sondalar fırlatıyoruz ama belki de cevap düşündüğümüzden çok daha yakındır. Belki de gece gökyüzünün perdesinin ardında, uzayın inatla korunduğu o sessizlikte saklanıyordur. Ya bu sessizlik bir boşluk işareti değilse, tam tersine, etrafımızdaki uzayın dolu olduğunun ama bizim bunu bilmememiz gerektiğinin bir işareti ise. Ya sessizlik bir uyarıysa? Çünkü her an duymak istemediğimiz bir ses tarafından bozulabilir. Bilim insanları buna büyük sessizlik, ufologlar, kamuflaj, filozoflar, sınama diyor. Ama hepsi bir konuda hemfikir. Yaşamın yokluğu olarak algıladığımız şey, yalnızca dikkatlice planlanmış bir karanlık olabilir. Ve bu karanlık yüzsüz değil, bir iradesi, bir amacı ve belki de soğuk bir zihni var. Teması bir vahiy, bir ittifak umudu olarak bekliyoruz, peki ya bu temas son olacaksa? Ya kozmosun sessiz olmasının nedeni tam da buysa, çünkü derinliklerinde yaşayanlar her flash'ın, her sinyalin bir avcıyı çeken bir atış olduğunu biliyorlarsa. Ve sonra sessizliği boşluk olmaktan çıkıyor. Kendi geleceğimizin yansıdığı bir aynaya dönüşüyor, insanlığın yasaklanmayı öğreneceği ya da kurban olacağı bir gelecek. Samanyolu'nda 4 kötü medeniyet var mı? SETI programı, dünya dışı medeniyetlerin varlığına dair kanıt arıyor. Ancak bu asil davanın riskleri var. İspanyol Vigo Üniversitesi'nden bir araştırmacı, yeni çalışmasında, yalnızca Samanyolu galaksimizde kötü niyetli 4 uzaylı medeniyeti olduğunu hesapladı. Bilim insanı Alberto Caballero, düşünce deneyinde, uzaylıların insanlara biraz benzemesi, yani savaşçı olmaları ve başkalarının topraklarını işgal etmeye meyilli olmaları durumunda, insanlık için potansiyel bir tehdit oluşturma olasılıklarının oldukça yüksek olduğunu öne sürdü. Teknolojik gelişmelerin medeniyetlerin istila olasılığını nasıl azalttığını hesaba katan bir formül kullanarak sonuçlarına vardı. Caballero, insanlık tarihi boyunca insanların birbirlerinin topraklarını nasıl işgal ettiğine dair bilinen verileri kullandı. Bu verileri, Samanyolu'ndaki varsayılan yaşanabilir dış gezegen sayısıyla karşılaştırdı. Bilim insanı, galaksimizde 4 düşman uzaylı medeniyeti olabileceği sonucuna vardı. Ancak, uzaylı istilası olasılığı yok denecek kadar azdır. Dünyanın bir asteroid tarafından yok edilme olasılığı, kana susamış uzaylılar tarafından istila edilme olasılığından çok daha yüksektir.
Ünlü bir grup bilim insanı, tarih boyunca insan davranışlarına dayanan bir makale yazdı ve uzaylıların düşüncelerini bilmediğimizi iddia ettiler. Onlara göre, dünya dışı bir medeniyetin farklı bir kimyasal yapıya sahip bir beyni ve dolayısıyla tamamen farklı içgüdüleri ve davranışları olabilir ki bu bizim için mantıksız olurdu. Uzay, gizemi ve gerçeklik anlayışımızı değiştirecek sırları açığa çıkarma vaadiyle insanlığı her zaman cezbetmiştir. Uzaylılarla tanışmayı heyecan verici ve hatta romantik bir şey olarak düşünmeye alışkınız, peki ya gerçek tamamen farklı çıkarsa? Bu videoda kendimize şu soruyu sorduk: evrende kötü medeniyetler var mı ve uzayın sessizliği insanlık için bir tehdit mi? Bilimsel hipotezler ve fantastik senaryolar giderek tek bir konuda hemfikir oluyor: evrenin sessizliği tesadüf olmayabilir. Fermi paradoksu, sayısız yıldız ve gezegenle, başka canlılarla zaten karşılaşmış olmamız gerektiğini gösteriyor. Ancak, karanlık orman hipotezi bu sessizliği basitçe açıklıyor: zeki medeniyetler, hayatta kalabilmek için diğer dünyalardan gelen sinyalleri yok etmeyi tercih edebilir. Uzayda saldırganlığın istisna değil, kural olabileceği anlamına geliyor. Beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada akıllı, nazik ve ebedi şeyler öğreniyoruz.